Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir poğaça tarifim var. Bu tarif görüntüsüyle herkesi kendine cezbedebilir. Tarifimizi yapmaya hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. Bunun için uygun bir kaba çok tepeleme olmayacak şekilde bir tatlı kaşığı tuz, 2 dolu yemek kaşığı şeker, 1 paket instant maya, üzerine 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı ılık sütü ilave edip şöyle mayanın güzelce aktive olmasını sağlıyorum. Maya içerisinde eridikten sonra üzerine 1 çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Ben genellikle poğaçalarda, ekmeklerde zeytinyağı kullanıyorum veya tereyağı kullanıyorum. Siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Damak tadınız hangisine el verirse. Zeytinyağla da şöyle bir karıştırıp üzerine 2 tane yumurtanın akını ilave ediyorum. Sarılarını üzerine sürmek için ayırdım. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave ederek çırpmaya başlayacağım. Direkt elimizi sokmamıza gerek yok. Biraz katılaştıktan sonra elimizi dahil ederiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle unumuzu atarak yavaş yavaş una yediriyorum. Toplamda ne kadar un kullandığımı hamurun kıvamına göre belirleyip size söyleyeceğim. Böyle ele yapışan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Poğaçalarda zaten en önemli püf nokta hamurun cıvık olmasıdır. Hamurun cıvık olması poğaçanın yumuşacık puf puf olmasını sağlar. Artık hamurumuzu elimizle yoğurmaya başlayabiliriz. Hamurumu şöyle bir senedin üstüne hafiften un serpiyorum ve buraya alıyorum. Burada yoğurmaya devam edeceğim. Siz şöyle bir tezgahın üzerinde de yoğurabilirsiniz. Sadece elimizin içiyle şu şekilde yaparak hamurumuzu yoğuruyoruz. Çünkü parmaklarımızla şöyle sıkmaya kalkarsak parmaklarımıza hamur yapışır. Cıvık bir hamur olduğu için zaten hamurumuzu katılaştırmayacağız. Ara ara şöyle hafiften un serpiyorum. Ele yapışan cıvık bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumu az önce yoğurduğum kaba alıyorum.
Hamurumun üzerini hava almayacak şekilde streç filmle kapatıyorum. Ilık bir ortamda mayalanmasını sağlayacağım. Eğer zamanınız yoksa fırını 50 derecede 10-15 dakika kadar çalıştırın. Hamuru da başta fırının içerisine koyun. 15 dakikanın sonunda fırını kapatın. O ısınmış olacak. Onun ısısıyla 45 dakikada hamurunuz mayalanır. Eğer normal şartlardaysa pencere önüne şöyle güneş gören ılı bir yere de koyabilirsiniz. Hamurum çok güzel mayalandı. 1 saat kadar dinlendi. Ben fırının içinde mayaladım dediğim gibi. Elimi hafiften yağa batırıp hamurumun havasını alıyorum. Hamurumu bezelere bölmek için masama yağlı kağıt seriyorum. Spatulamı şöyle hafiften yağlıyorum hamura yapışmaması için. Üzerine hamurumu çıkartıyorum. Yanımda minik bir kaba yağ alıyorum. Elimi hafiften yağlıyorum ve hamurumu toparlıyorum. Havasının çıkmasını sağlıyorum. Hamuruma yuvarlak bir form verdikten sonra ikiye bölüyorum. Bu arada yağlı kağıdın kaymaması için altına hafiften şöyle nem verebiliriz, su verebiliriz. O zaman masaya yapışır ve hiçbir şekilde kayma yapmaz. Hamurlarımızı iki eşit parçaya ayırmıştık. Şu şekilde ince uzun bir form veriyoruz. Ve önce tam ortadan bölüyorum. Ve 6 eşit parça olacak şekilde hamurumu parçalara ayırıyorum. Yani burada toplam 6 tane beze elde edeceğiz. Bu hamurumu da tam ortadan bölüyorum önce. Sonra her bir parçayı 3 eşit parçaya bölmeye çalışıyorum. Elimi hafiften yağlayarak bezelerimi oluşturuyorum. Hamurumuzun kıvamı çok güzel. Onun için hiç ele yapışma falan olmuyor. Çok hafiften elinizi başta yağlamanız tüm hamurunuzu kolayca beze yapmanıza yardımcı oluyor. Bezelerimizi hazırladıktan sonra hamurumuza artık şekil verebiliriz. Poğaçalarımı pişirmek için şöyle yuvarlak bir şu şekilde fırın kabım vardı. Bu tam 26 santimlik. Bunun içerisinde poğaçamı pişireceğim. Bunun için oda sıcaklığındaki tereyağla fırın kabımın tabanını, kenarlarını güzelce yağlıyorum. Bu arada yanımıza bir çay bardağı kadar beyaz susamı hazır ediyoruz ve 40-50 gram kadar tereyağı eritiyoruz. Oda sıcaklığına geldikten sonra kullanabiliriz. Şu anda sıcak değil, tereyağım soğudu. Şu şekilde Hafiften hamurumu yassı bir şekle, forma sokuyorum. Avucumun içi kadar yassıltıyorum. Ondan sonra bunu bir tarafını şöyle, üst kısmını şöyle, hatta iki taraf tereyağına batırıyorum. Yağladıktan sonra beyaz susama batırıyorum. Yarıdan fazlasını batırdım. Üst kısmını da bu şekilde batırdım. Şimdi şu şekilde tabağıma koyuyorum. Biri susamlı, biri sade olacak şekilde ayarlıyorum. Çok hafif yağ sürüyorum. Ve bunu şunun üstüne şöyle koyuyorum. Bir diğer hamurumu aldım. Hafiften yassıltıyorum. Tereyağla yağlıyorum. Şu tepe kısmını da hafiften yağlıyorum. Ve susamıma batırıyorum. Bu şekilde yerleştiriyorum. Yani bir susamlı, bir sade, bir susamlı olacak şekilde hamurumu yerleştiriyorum. Tüm bezelerimi bu şekilde yaptım. Bakın o kadar güzel oldu ki gerçekten şekli resmen bir görsel şölen oluşturuyor. Hamurumun üzerini kapatıp 15 dakika kadar dinlendiriyorum. Hamurumuz 10-15 dakika kadar dinlendikten sonra sade olan poğaçalarımın üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısını da sürdükten sonra önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırına güzelce böyle üstleri kızarıp pişinceye kadar koyuyoruz. Poğaçamı fırından çıkardım. Artık buna hani ekmek de diyebilirsiniz. Kimisi fil kulağı ekmek demiş. Her bir parçayı çıkardığınızda fil kulağına benzetildiği için ben poğaça hamurundan yaptım. Aşağı yukarı 40 dakikada pişti ama tabii ki fırından fırına bu değişiklik gösterebilir. Altı ve üstü şöyle güzelce kızardıktan sonra kontrollü bir şekilde çıkartın. Şöyle kenarlarını bir bıçak veya işte maşa yardımıyla şu şekilde tepsiden ayrılmasını sağlıyorum. Bakın yumuşacık şöyle. Şu anda oldukça sıcak. Gerçekten yumuşacık bir ekmek olmuş. Şöyle puf puf bakın. Yumuşacık.
Fil kulağı ekmeğimiz gerçekten çok lezzetli olmuş. Tadına da baktım. Böyle pamuk gibi. Şöyle bir dilim de şundan çıkartalım. Henüz buharı tutuyor. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda çok sıcak. Biraz daha dinlendikten sonra göstersem size daha iyi olurdu ama heyecanlandım gerçekten. Çünkü gerçekten böyle insanı cezbeden bir kokusu ve lezzeti var. Şöyle tereyağı sürdüğümüz için birbirinden de kolaylıkla bakın dilimler ayrılıyor. Bu ekmek benden gerçekten tam puan aldı. Siz de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.